Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde Adana yöresi kayıtlı, bazı kaynaklarda Orta Anadolu kayıtlı olarak da geçiyor. Şu Kışlanın Kapısına isimli eseri e, ders olarak çalışacağız. Uzun sap bağlamamızda yapıyorum dersi. E, La kararlı olarak e, anlatacağım. E, fakat performans videosunda Re perdesi kararlı olarak icra ettim. Önemli olan orada trafiği e, görmeniz. E, bu eserin en önemli özelliği sekiz zamanlının e, üç artı iki artı üç şeklinin e, olması. Bunun e, usul, klasik e, Türk musikisindeki e, usul karşılığı isim olarak müsemmen veya e, katakofti olarak da e, geçen bir isim vardır. Bu ikisi de kullanılır ama biz müsemmen usulü olarak bunu bilelim. E, burada işte başta üçlü var, ortada ikili, sonda üçlü var. Bu üçlülerde e, bu eserde yoğun bir şekilde o çırpma mızrabı, yani bir numaralı zeybek mızrabı diye de daha önce anlatmış olduğum mızrabı kullanacağız. Bunlara dikkat ederek şimdi çalışmamıza başlayalım. Araname aynı zamanda e, eserin nakaratının da ezgisi. Bu istikamette öncelikle e, nakarat bölümünden başlayalım. Şu şekilde önce basit notalarıyla söyleyeyim, ondan sonra mızrap uygulamalarını yapalım arkadaşlar. E, kısa çalan arkadaşlar da rahatlıkla aynı notalarla çalabilirler. E, o yüzden zaten la perdesi kararlı e, anlatıyorum. Do, re, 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 do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, si, la, la. Evet, bakın en basit haliyle bu şekilde bir kez daha alalım. Do, re, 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 do, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, si, do, si, la, si, do, si, la, la. Mızrapları uyguladığımızda nasıl olacak? Hani demin demiştim ki işte e, üçlülerin olduğu yerde çırpma mızraplarını atacağız. Hocam şimdi ne yaptınız? Ortadaki ikili de attınız diyeceksiniz. Haklısınız. Şimdi e, bir kural olarak ille de üçlülerin olduğu yerde atmak mecburiyetinde değiliz. Bakın e, onun için işte adım adım bu derslere çalışıyoruz. İlk e, ölçüde şunu yaptık. Üçlülerde attık bakın. Ondan sonra ortada yeniden çırpma. Do, re, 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 do.
Sonrasında re mi normal. Ortadaki re do re mızrapla atıyoruz. Bunu biraz çalışmanız gerekebilir arkadaşlar. Birinci parmak re'deyken başlıyoruz. Do'ya çırpma esnasında gidip yeniden re'yi üçüncü parmağa basıyoruz bu sefer. Sadece o ölçüyü bir kez daha alayım. Bir daha alıyorum. Aynı şeyi sekileme olarak bir sonraki seste alacağız. Bakın. Do, re, do, do, si, la. Sonra si, do, si, la, la. Evet. Bu bölümü arzu ederseniz birkaç kez e, geriye doğru alıp tekrar tekrar çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bura araname. Geçelim söz bölümüne. Orası da şöyle. Tabii e, mümkün olduğu kadar daha sade çalmaya gayret göstereceğiz bu burayı. La, mi, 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 fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do. Hani buralarda şu şekilde atraksiyonları da notasında göreceksiniz belki. La, mi, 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 fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, mi, do göreceksiniz. Ben orayı re, do şeklinde almayı e, tercih ediyorum. Re, mi, re, do, re, do. Buralarda mızrap uygulayarak alalım. Ne yaptık? La, mi, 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 fa, sol. Bakın mi, fa, sol derken attık o mızrabı yine. Buralar zorlayabilir arkadaşlar. Alışık olmayan arkadaşları. bir, fa'ya iki ve sol'e dördü basacak şekilde. Ve buralarda da bütün telleri de tarayarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do. Evet. Sanıyorum anladık. Devamı e, başta çaldığımız araname ile aynı ezgiye sahip. Do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, si, do, si, la, la.
O mızraplara alıştıracağız kendimizi. Daha lezzetli olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde sözlerde. Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Tabi okurken o mızraplara atmamamız daha iyi. Daha düz çalım. Şöyle. Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Ve devamında telli kurşun bağlayayım asker yarın kapısına gibi. Ama mızrap uygulayacak olursak telli kurşun bağlayayım asker yarın kapısına şeklinde de olabilir. Bunlar hep alternatifler arkadaşlar. Ee, unutmadan hemen D perdesi üzerinden de notalarını okumaya gayret göstereyim. Bazen talep ediyor arkadaşlarımız. Fa, sol, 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 fa, sol, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re. Ve tekrar var bunun. Sonra söz girişi. Re, la, la, la. Burada artık si bemol. La, si, do, si, la, si, la, sol, la, si, la, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, fa. Ve ondan sonra demin çaldığımız bölüm. Fa, sol, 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 fa, sol, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re. Tabi si bemole karşılık burada mi bemol e, iki komalık perdeyi alacağız. Bu kadar arkadaşlar. Evet. E, daha önceki birkaç derste de tekrar ettiğim gibi e, sıfırdan yeniden çok kısa süreli e, videolar halinde kısa sap derslerimizi yeniden başlattık. Müzik Perisi kanalında. Orada aynı zamanda blok flüt derslerimiz devam ediyor. E, bir de e, Neva isimli e, yeni kanalımızda da e, piyano derslerimiz devam ediyor arkadaşlar. İlgili arkadaşların takip etmesini arzu ederiz. E, onların linkini de bu videonun video bilgilerinde göreceksiniz. Tıpkı bu türkünün performans videosunun linkini gördüğünüz gibi e, bir başka derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.